Bugün Türkiye'nin savunma gündeminde çok kritik bir başlığı ele alacağız. Uzun süredir kamuoyunda tartışılan, diplomatik boyutuyla da dikkat çeken Eurofighter Typhoon savaş uçağı tedariki ve bu uçaklarla birlikte alınması planlanan Meteor hava hava füzeleri artık net bir takvime kavuşmuş durumda. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in yaptığı açıklamalar bu sürecin sadece bir uçak alımı olmadığını, Türkiye'nin hava gücü vizyonu açısından ne kadar stratejik bir adım olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Önce genel çerçeveden başlayalım. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanlığı'nda düzenlenen yıllık değerlendirme toplantısında basın kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi ve savunma güvenlik gündemine dair oldukça önemli mesajlar verdi. Bu mesajların merkezinde ise Eurofighter Typhoon tedariki, Meteor füzeleri, milli yazılım ve mühimmat entegrasyonu ve teslimat takvimi yer aldı. Bakan Güler'in en dikkat çekici ifadelerinden biri şuydu. Biz Eurofighter uçaklarını Meteor füzeleriyle birlikte alıyoruz. Bu uçaklarda kendi milli yazılımlarımızla kendi mühimmatımızı da kullanabileceğiz. Bu süreçte de Meteor füzesinden daha iyisini yaparak isterlerse onlara da satacağız. Aslında bu tek cümle bile Türkiye'nin bu projeye nasıl baktığını net şekilde özetliyor. Şimdi gelin bu süreci adım adım açalım. Öncelikle İngiltere ile yapılan anlaşmadan başlayalım. Bakan Güler'in verdiği bilgilere göre Türkiye, Birleşik Krallık ile yapılan anlaşma kapsamında yirmi adet yeni üretim Eurofighter Typhoon savaş uçağı satın alıyor. Bu uçakların teslimat takvimi artık netleşmiş durumda. iki bin otuz yılında altı adet, iki bin otuz bir yılında sekiz adet, iki bin otuz iki yılında altı adet. Yani toplamda yirmi adet yeni üretim Eurofighter, iki bin otuz iki yılının sonuna kadar kademeli olarak Türk Hava Kuvvetleri envanterine girmiş olacak. Burada özellikle altını çizmek gereken nokta şu. Bunlar kullanılmış değil, sıfırdan üretilmiş yeni uçaklar. Yeni üretim uçaklara ek olarak filonun daha hızlı güçlendirilmesi amacıyla Katar ve Umman ile de görüşmeler sürüyor. Bakan Güler bu görüşmelerin olumlu yönde ilerlediğini açıkça ifade etti. Katar'dan alınması planlanan Eurofighter'lar için yapılan açıklama oldukça dikkat çekici. Bu uçakların çok az uçuş saatine sahip olduğu, hazır uçak statüsünde bulunduğu, Katar envanterindeki mühimmat ve malzemelerle birlikte paket halinde alınacağı özellikle vurgulandı. Yani bu uçaklar alındıktan sonra uzun yıllar beklemeden hızlı bir şekilde göreve başlayabilecek durumda. Umman cephesinde ise durum biraz farklı. Umman envanterindeki Eurofighter'larda